Haber kırk sekiz Gazetesi YouTube kanalına hoş geldiniz. on dört Mayıs seçimlerine iki aydan kısa bir süre kaldı ve siyasi partiler hem Cumhurbaşkanlığı hem de milletvekilliği seçimleri için çalışmalarını sürdürüyor. Bizler de Haber kırk sekiz Gazetesi olarak Muğla Milletvekili aday adaylarını sizlerle buluşturuyor ve bu konuda sizlere köprü oluyoruz. Bugün de yanımızda AK Parti Muğla Milletvekili aday adayı Uğur Akın Şahin var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ee, öncelikle şöyle bir giriş yapalım. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle kıymetli zamanınızı ayırarak bizlere bu fırsatı verdiğiniz için biz teşekkür ederiz. Ee, basınımızın güzide temsilcileri her zaman olduğu gibi bugün de, de bizlerin yanında. Sağ olun, var olun. Ee, sözlerime başlamadan önce depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, acılı ailelerine sabırlar, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Tabii bu depremin üzüntüsünü yaşarken ülkemizde bir de bir sel felaketi yaşandı. Aynı üzüntüler, içimizi yakan durumlar orada da oluştu. Ee, orada da vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, acılı ailelerine sabırlar, e, yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. Burada da görüldüğü üzere e, devletimiz gerçekten e, çok güçlü ve e, an olarak oradaydı iki felakette de. Şimdi bu şov amaçlı olarak oraya gidip e, şov yapanlar e, görüldüğü üzere şimdi hiçbirisi orada yok. Kim var orada? Devlet var görüldüğü üzere. E, Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Devlet, millet el ele, el birliğiyle bu zorlukların da üstesinden geleceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız da e, zaten bu süreçte e, depremzedelerin tüm haklarını e, hiçbir eksik bırakmadan yerine getirilecek, getirilmesi vaatlerini verdiler. Kendimi tanıtayım. sıfır yedi sıfır dokuz bin dokuz yüz doksan tarihinde Dalaman'da doğdum. İlk öğrenimimi Dalaman Karaçalı İlköğretim Okulu'nda, lise eğitimimi Ortaca Lisesi'nde tamamladım. Üniversite eğitimimi Kıbrıs Yakın Doğu Üniversitesi'nde psikolojik danışmanlık ve rehberlik anabilim dalından mezun olarak tamamladım. Öğretmenlik mesleğine geçinceye kadar e, işletmecilik yaptım. E, iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında öğretmenlik mesleğine başladım. Sırasıyla Hakkari Şemdinli Derecik e, beldesi, Derecik şimdi ilçe oldu. E, arada askerliğimi yaptım. Erzurum dokuzuncu Kolordu Komutanlığı'nda R D M Asteğmeni olarak askerliğimi yaptım. E, oradan Muğla Kavaklıdere ilçesi, e, Sadık Göçen Anadolu Lisesi ve İmam Hatip Lisesi. Oradan e, Dalaman Elcik Şehit Zeki Şahin e, İlk Ortaokulu, e, Cumhuriyet Ortaokulu, Dalaman Cumhuriyet Ortaokulu, e, Dalaman Anaokulu olmak üzere e, buralarda çeşitli e, idarecilikler ve öğretmenlikler yaptım. Daha çok meslek hayatımın çoğunluğu idareci olarak geçti. E, aynı zamanda e, bu aday adaylığı sürecinde istifa etmeden önce okul müdürüydüm ve e, Dalaman'da sendika başkanıydım.
E, ikisinden de istifa ederek aday adaylık sürecine girmiş bulunduk.
Eğitimcilik sürecinizden bahsettiniz ama bir de ben şunu öğrenmek istiyorum. Siyasi geçmişinizi öğrenebilir miyiz? Yani bu aday adaylığı sürecinden önce nasıl bir siyasi e, faktörünüz vardı?
Yani şöyle söyleyeyim, e, tabii ki ben devlet memuruydum ve birinci şekilde siyasi bir şeyim yoktu. Ancak e, şu anda da üyesi olmuş olduğum AK Parti ile bir gönül bağım vardı. Zaten siyasete AK Parti'den girdim. E, sivil toplum kuruluşlarında çeşitli faaliyetlerde bulundum. Sendika başkanlığı yaptım. E, hani birinci ve resmi olarak siyasi hiçbir işim olmadı. Tabii ki Cumhurbaşkanımızın takdiri, milletin teveccühü ile milletvekili olabilirsem de e, Rabbim bu fırsatı da verirse bize elimizden geleni de yapacağız milletimiz için, Muğla'mız için.
Peki bu aday adaylığı süreci nasıl ilerleyecek? Yani aday adaylığınızı geçtiğimiz hafta açıkladınız. Bunu biz de gerek YouTube kanalımızda gerekse gazetemizde yer verdik. E, bu süreçten sonra e, ne bekliyor bizleri veya izleyicilerimizi?
Şimdi şöyle, e, tabii ki bir tema, temayül e, sürecimiz var. Bu temayül sürecine kadar e, bizler de sahadayız, ilçelerimizi dolanıyoruz. E, şimdiye kadar Seydikemer, Kavaklıdere, Menteşe ilçesine gittik. Yarın nasip olursa Yatağan Milas, Bodrum e, gezilerimiz olacak. Temayülde kimler oy kullanıyor? İlçe yönetimi, ana kademe oy kullanıyor. Kadın kolları, gençlik kolları oy kullanıyor. Mahalle başkanları oy kullanıyor. Temayülden sonra tabii ki biraz daha bir süre var. Ee, o sürede de e, resmi olarak adaylar belirlenmiş oluyor. Tabii ben e, kendimi dava adamı olarak görüyorum. Kim olursa olsun, ben listede olayım ya da olmayayım. Kim olursa olsun sonuna kadar arkasında olacağım. Sonuna kadar onun için koşturmaya devam edeceğim. Tabii gönlümden benim olmak geçer. E, ama ve lakin e, burada hiçbir şekilde ikilik yaratmadan e, elimden geldiği kadar e, bütün gücümle, bütün enerjimle kim olursa olsun sonuna kadar arkasında durup sonuna kadar onun için mücadele edeceğim. Sonuna kadar davamız için mücadele edeceğim. Bizim için önemli olan e, kişisel ikbalimiz, makam ve koltuk değil. Bizim için önemli olan e, davamız ve Sayın Cumhurbaşkanımızın e, ideallerini devam ettirebilmesi.
Tabii bir de şunu sormak istiyorum. Yani AK Parti'den, e, Muğla'dan milletvekili aday adaylığınızı açıkladınız ve bir Muğlalısınız aslında.
Hı hı.
E, şunu sormak istiyorum. Muğla sizin için neyi ifade ediyor? Muğla deyince yani aklınıza ne geliyor? Yani e, izleyicilerimize Muğla ve sizin aranızdaki ilişkiden biraz bahsedebilir miyiz?
Ben Dalamanlıyım. Tabii ki Muğla'nın her yerini avucumun içi gibi bilirim. Muğla tarımdan turizme kadar lider bir şehirdir. E, cennetten bir köşedir. E, doğal güzellikleri, denizleri, ovasıyla e, gerçekten e, cennetten bir köşe ve e, dünyanın en güzel memleketidir benim gözümden Muğla. Tabii ki yani hak ettiği e, yatırımları ve değeri görebiliyor mu bu konu biraz tartışılabilir ama Projelerimizle, uluslararası tanıtımlarla e, biz de elimizden geleni yaparak Muğla'yı hak ettiği noktaya taşı, taşıyacağız. Dünyada lider şehir yapacağız Muğla'yı.
Aslında ben de bu konuya değinecektim. E, siyasiler e, veya adaylar, aday adayları bazı eksiklikleri veya yanlışları düzeltmek için sahaya çıkıyorlar. E, sizi aday adaylığı sürecine iten ne oldu?
Şimdi tabii ki e, bazı eksiklikler e, AK Parti'mizle ya da e, Cumhurbaşkanımızla ilgili değil. Bu yaşanan hani Muğla'da tabii Büyükşehir Belediyesi C H P'li. E, burada görmüş oluyoruz. Bugün Kavaklıdere'ye gittik. Onların büyükşehire ait olan yola bakıyoruz. E, çamur, çöp ve çukur içinde. Dalaman'da Seyfettin İnce Caddesi var mesela. Orası da çamur, çöp ve çukur içinde. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani ee, kaç yıl geçti? Yani çok uzun bir süre geçti. Yollar yapılamıyor. Ee, insanlar burada, esnaflar kepenk kapatma noktasına geldiler yani. Ben neden AK Parti'yi seçtim? Terör örgütleriyle kararlılıkla mücadele ettiği için AK Parti'yi seçtim. Fırat Kalkanı'nda terör koridorunu yok ettiği için AK Parti. İ M F'ye borçları sıfırladığı için AK Parti. Paralel yapıyı çökerttiği için AK Parti. Paradan altı sıfır atıldığı için AK Parti. Osman Gazi Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Avrasya Tüneli, Marmaray, yapılan otoyollar, metro hatları, şehir ve eğitim araştırma hastaneleri, e, kamuda ve özel sektörlerdeki yaşanan yasaklar, Ayasofya'nın tekrar ibadete açılması, bu gibi şeylerden dolayı Allah emeği geçenlerden öncelikle Allah razı olsun, e, bunlara sahip çıkmak. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde e, mevcut kazanımlarımızı korumak ve yeni kazanımlar, ülkemize güzel şeyler katmak için AK Parti'yi tercih ettim.
Evet.
Adaylık sürecimiz e, neden AK Parti diye sorarsanız bunun cevabı bu.
Aslında az önce siz de bahsettiniz, Muğla gerçekten cennetten bir köşe. Ee, her noktasında farklı güzelliklerle karşılaşabiliyoruz ve Muğla turizmle öne çıkan bir şehir. Ee, tatil ve turizm şehri diyebiliriz aslında Muğla için. Muğla'nın turizmiyle ilgili ve bunun yanı sıra sadece turizmle ilgili değil de farklı sektörlerle ilgili Muğla'da neler yapılabilir, nasıl projeler ortaya atılabilir?
Şimdi öncelikle Muğla tabii ki turizmiyle ön plana çıkmış e, bir il. Aynı zamanda e, bir tarım ili de Muğla. E, arıcılığın da yoğun aktif e, var olduğu bir il. Turizm konusunu ele aldığımız zaman Muğla'mızda yaz turizmi var. Ama alternatif turizmle e, bunu bütün yıla yayabiliriz. E, tabii ki bazı konular yerel yönetimlerin yetki alanına girdiği için o konularda e, şey yapmak istemiyorum. Hani cevap vermek istemiyorum. Ancak şunları söyleyebilirim. Örnek veriyorum, e, alternatif turizm, turizm kavramı e, belli zamanlardan ve e, tekellerden çıkarılıp e, tüm yıla yayılabilecek faaliyetler yapılabilir. Ön, tabii ki bunlar yapılarak e, organik tarıma dikkat edilmesi gerekiyor öncelikle ve e, ekolojik bir turizm yapılması gerekiyor. Ekolojiye dikkat edilmesi gerekiyor.
E, daha sürdürülebilir olmak için e, bunlar yani söyleyebileceğim şeyler bu.
Peki ben e, bir de
Arıcılık konusu var bir de. Arıcılık konusunda değinmek istediğim noktalar var. Tabii ki bu küresel ısınmadan ve yangınlardan dolayı arıcılar çok zor durumda ve şu an bal bulunamıyor. E, Muğla'da gerçekten bal bulunamıyor. Kaldıysa geçmiş yıllardan kalan ballar e, satılabiliyor. E, o satılabilir yani onda sıkıntı yok. Balın son kullanma tarihi olmaz. Ama ve lakin özellikle bu yangınlar ve küresel ısınmalardan dolayı e, arıcılarımız çok zor durumda. Ne yapılması gerekiyor bunlarda? E, tabii ki yani balın olabilmesi için özellikle bunu çam balı için söylüyorum. E, bir e, böcek aşılaması yapılması gerekiyor. Hani bu tam e, Latince ismini bilmiyorum ama hani çam e, pamuklu koloni mi öyle bir şey deniyordu. Yani bizim e, işte, e, bu tarafın tabiriyle Basra böceği dedikleri e, arı balın olabilmesi için bu Basra böceğine ihtiyaç var. Bu Basra böcekleri de e, bu kıyılardan yüksek yerlere, rakımı yüksek olan yerlere yedi yüz sekiz yüz e, metrelik rakımlara doğru çıkmaya başladı. Oradaki ağaçlarımıza çok acil bir şekilde e, böcek aşılaması yapılması gerekiyor. Bu taraflarda artık o böcekler yaşayamadığı için tabii yüksek yerlere kaçıyorlar. E, o bölgede daha önce arıcılığa uygun olmadığı için çok hızlı bir şekilde orada bir böcek aşılaması yapılması gerekiyor. Arıcılıkta söyleyebileceğim şeyler bunlar. E, tarım konusunda zaten yani e, çok ciddi desteklemeler veriliyor tarım konusunda hükümetimiz tarafından. E, burada yazmış olduğumuz bazı şeyler vardı, onlara değinmek isterim. Evet. Tarım konusunda zaten hükümetimiz e, çok ciddi projeleri var ve e, ellerinden geleni yapıyorlar. E, otuz yedi milyardan tarımsal gayri safi yurt içi hasılamız üç yüz otuz üç milyarları buldu. E, ihracatta yirmi milyarları bulduk. Tarım destek iki yüz milyarı buldu. Gübre, mazot ve tohum desteği, e, zirai makineler içinde yarı hibe desteği zaten hala hazırda veriliyor e, çiftçilerimiz için. Tabii ki e, bunları arttırmak, sürekli hale getirmek için biz de e, Rabbim nasip ederse elimizden geleni yapacağız çiftçilerimiz için.
Peki şöyle bir şey sormak istiyorum. Siz Muğla'dan milletvekili adayısınız. Aday, Allah söyletti galiba.
Aday aday. Evet.
<laughs> Şöyle bir şey sormak istiyorum. Siz Muğla'dan milletvekili aday adaylığınızı açıkladınız. Ee, aday olarak gösterilmeniz halinde ve milletvekili olarak seçilmeniz durumunda vatandaşlar e, oy verdiği kişilere veya mecliste kendilerini temsil eden kişilere illaki ulaşmak isterler.
Hı hı.
Ee, böyle bir durumda insanlar size ulaşabilecekler mi? Yani sizi hem sahada hem de meclis çalışmalarında aktif olarak görüp aynı zamanda da vatandaşla iç içe görebilecek miyiz?
sıfır beş yüz elli üç dört yüz elli dört yirmi üç doksan bir telefon numaram. Tek telefonum var. O da bu telefon numaram. yedi yirmi dört telefonum açıktır. Şimdi tabii ki buna e, örnek olarak şunu verebilirim. E, ben okul müdürüydüm Dalaman'da. E, velilerime de yedi yirmi dört telefonum açıktı. E, sabah herkesten önce okula ben gelirdim. Öğrencilerim, velilerim okula gelirken, yani öğrencilerini okula teslim ederlerken onları kapıda karşılardım. Akşam da onları uğurlamaya dikkat ederdim. Ekstrem bir durum olmadığı sürece. Bu süreçte nasıl yapacağız? Zaten ben e, çalışmayı çok seven bir insanım. Yorgunluk nedir bilmem. E, sürekli benim ömrüm çalışmak ve koşturmakla geçti. Gitmiş olduğumuz kurumlara da sürekli bir şeyler kattık. Elimizden geleni yaptık ve kalkındırdık yani. Ve e, benim çalışmış olduğum yerler her zaman popüler oldu. E, bunlar dışında tabii ki e, siyaset arenasına da girdikten sonra e, hedef kitlemiz değişiyor. Yani sadece velilerimiz ve okul ilişkisi dışında e, artık vatandaşla birebir muhatap olmuş oluyoruz. Bu sürede ne yapacağız? Sıkılmadık el, girilmedik ev, arşınlanmadık yol, girilmedik gönül bırakmayacağız. Elimizden geleni yapacağız. Vatandaşlarımız için e, canımızı dişimize takacağız. Bunu yapmazsam eğer ve bu sadece seçilsem de seçilmesem de, yani ne olursa olsun, hangi görevde olursam olayım, bunu yapsam da yapmasam da yediğim ekmek, içtiğim su bana zehir zıkkım olsun. Şu örneği verebiliyorum zaten her zaman ve bunu söylerken de amin diyorum. Ee, ellerinizden öper, benim ikizlerim var, sekiz aylık. Ee, bu süreçte onları da evde bıraktık anneleriyle yalnız. Haklarını helal etsinler artık. Ee, şimdi ben nasıl öğretmenlik yaptıysam Rabbim benim çocuklarımın karşısına öyle öğretmen çıkarsın. Ben nasıl müdür müdür yardımcılığı yaptıysam bir yerde Rabbim benim çocuklarımın karşısına aynısını çıkarsın. Amin. Buna nasıl bu kadar gönül rahatlığıyla ve amin diyebiliyorum? Çünkü yaptığıma güveniyorum ve kendime güveniyorum. Bu saatten sonra da kişiliğimizi, karakterimizi bozacak halimiz yok. Biz zaten buranın evladıyız. Ee, vatandaşlarımızla aramızda hiçbir şekilde e, hiyerarşik bir durum yok. Ben onların kardeşiyim. E, küçük, benden büyüklerin e, kardeşiyim, benden küçüklerin e, abisiyim. E, bu konuda vatandaşlarımızın e, aklında hiçbir şüphemiz olmasın.
Efendim çok teşekkür ederim. Şimdi son olarak e, biz şu an her ne kadar kameranın önünde olsak da aslında ekranları başında e, bizi izleyen çok sayıda takipçimiz ve izleyicimiz var. Haber kırk sekiz gazetesi okuyucuları ve izleyicileri şu an sizi izliyor.
Evet.
Sizi ekranları başındaki takipçilerimizle ben baş başa bıraksam onlara buradan nasıl bir e, cümle kullanmak istersiniz? Şu kameraya karşı sizi ben izleyicilerimizle baş başa bırakmak istiyorum.
Onurlu ve itibarlı bir Türkiye'nin mimarı olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde AK Parti Muğla Milletvekili adaylığım, aday adaylığım, aşık olduğum Muğla'mıza öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Ee, ben bunu Basın açıklamamda da söylemiştim. Şimdi sizlerin huzurunda bunu e, tüm izleyicilerimize tekrardan söylemek istiyorum, okumak istiyorum. E, bu meclise girsem de girmesem de, seçilsem de seçilmesem de, bundan sonra nerede olursam olayım, hangi görevde olursam olayım, bu benim hayatım boyunca geçerli olacak bir yemindir. E, bunu da e, değerli e, izleyicilerimiz ve Muğla halkımız önünde, hepsinin önünde and içiyorum. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahını, milli dayanışma ve adalet anlayışını, anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim. Ben de e, seçilsem de seçilmesem de tekrar söylüyorum, e, hangi görevde olursam olayım bu yeminim geçerlidir. E, şerefim üzerine Muğla halkının önünde and içiyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. E, bize bu fırsatı sunduğunuz için. Rabbim sizlerden razı olsun. E, çok güzel ve verimli bir yayın oldu e, benim kanımca da. E, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet, bugün AK Parti Muğla Milletvekili aday adayı Uğur Akın Şahin konuğumuzdu. Kendisinden aday adaylığı süreci ve seçim süreciyle ilgili değerlendirmelerini aldık. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.